Bugün sizlerle YouTube'da hiç görmediğini herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'da hiç görmediğiniz büyük ihtimalle bir oyun oynayacağız. Oyunun ismini söylemeyeceğim şimdi. Başlıkta görürsünüz. İsmini hatırlamıyorum. Güzel bir oyun kasabilir arkadaşlar. Kasarsa çok <laughs> teşekkür ederim diyecektim. Kasarsa çok özür diliyorum arkadaşlar. Kasmaz inşallah diyorum. Ve başlayacağız oyun açılırsa arkadaşlar. Hiç bence YouTube'da bu oyunu görmediniz. Arkadaşlar diğer iki kişiye de bu oyunu çeksinler bence çok, çünkü parkur falan yapıyoruz. Güzel bir oyun. Bende bu araba var. Hemen arkadaşlar 3. bölüme geçiyorum. 3. bölümümüzden başlıyorum direkt. İnşallah kasmaz. İnşallah bak. İnşallah kasmaz çünkü kasarsa çok kötü olur ya. Aha şimdiden kasmaya başladı. Ne yapacağız ya? Şimdiden kasmaya başladı ya. Arkadaşlar kasarsa sizin sorununuz değil bu arada. Benim sorunum. Telefonum, tabletim kasıyor diye üzülmeyin. Çünkü benim sorunum. Ben tablet kasıyor. <laughs> Telefonum kasmıyor. Bakın düştüm. Kasıyor çünkü. Şöyle geri saralım. Kasma. Hayır kasma, düşeceğim ya. Kasma. Evet. Arkadaşlar kasarsa siz tabletim, telefonum kasıyor diye üzülmeyin. Çünkü benim tabletim kasıyor. Telefonum kasmıyor. Telefondan çekmeye çalışacağım. Ama tabletimde de böyle güzel oyunlarım var. Hiç kimsenin çekmediği, bilinmediği için izlenmeyecek biliyorum. Ama ben tanıtmak istedim yani, güzel bir oyun. Biliyorsanız arkadaşlar, bilmiyorum, ben bunu YouTube'da reklamda gördüm. YouTube'da reklamda görenler belki indirmiştir. Arkadaşlar ya sürem inşallah bitmez ya. Arkadaşlar kanalımız 12 abone şu an. Siz bu videoyu izlediğinizde kaç abone bilmiyorum ama kaç abone ise yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yapma. Etme. Yapma. Arkadaşlar kastığı için bitiremedim. Dur şu reklamı atlayıp geliyorum. Arkadaşlar kastığı için bitiremedim. Galiba bitiremedim. Ha bitirdim mi lan? Çünkü şeye geldim de bitirme çizgisine geldim bilmiyorum. Hayır, bitirme çizgisine inşallah gelmişimdir. Aynı şey mi bu? Galiba aynısı değil. Olmayabilir. Aynen aynısı değil. Atladık galiba. Lan 54 saniye veriyor lan. Bu ne? Oğlum 54 saniyede hangi parkur biter lan? Allah'ım yarabbim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hangi parkur 54 saniyede? Parkur mu para toplama şeyi mi acaba? Çok merak ediyorum. Parkur değil galiba bu. Oğlum neden basmıyor lan? Bassana oğlum. Kasıyor, kasıyor, kasıyor.
Kasma lütfen, kasma. Lütfen kasma. Hayır. Hayır, hayır, lütfen, lütfen finish oyun. Hayır, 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 hayır abi, hayır abi, hayır abi, 9 saniye, hadi, hadi, hadi. Arkadaşlar çıldırdım. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Hayır, yapacağım. Oh, oh be. Bak oradaki adam el salladı, o yüzden yaptık arkadaşlar. Ben şu reklamı atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oh. Atladık. 6783, 7550 liraya. Acaba araba var mı bakacağım. Arkadaşlar sesim kötü geliyor olabilir çünkü tabletin mikrofonu arkada. Bakıyorum, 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 bakıyorum. 5000 TL'ye bu var. 10.000 TL'ye bu var. 15.000'e bu var. 20.000'e bu var. 20.000 buna kim verir? Ben veririm. Evet. 25.000'e var. Ondan sonra en son araba değilmiş. 30 canavar. Uf. Canavar. 35.000. Bu da 30.000. 35.000'e bir hayvan var. Hayvan var. 35.000'e yine bir hayvan var. 35.000'e yine bir hayvan var. 35 35.000'e çok hayvan. 35.000'e yine bir hayvan var. 35.000'e yine bir hayvan. 35.000'e yine bir hayvan ve hayvanlar bitti. Evet. Arkadaşlar hayvanlar bittiğine göre biz de videoyu yavaş yavaş bitirsek mi? Bitirsek mi diyorum ve yeni bir özellik buluyorum. Kırmızı. Aynen kırmızı çok güzel. Evet, ilk araba bu arkadaşlar. Aslında bu araba <laughs> almama gerek yokmuş. Aynı hızda filanmışlar yani. Şurayı merak ettim ve size bakacağım. Birinci 10 dakika videolar atmayı planlıyordum. Ama <laughs> oynadığım oyunlar kısa geliyor. O yüzden bakacağım, bakacağım. Oo, bu yarış olduğunu bilmiyordum. Online mı? O da var bir kez. Online arkadaşlar, yani bakın ön yargılı davranmayın. Böyle dışarıdan kalitesiz bir oyun gibi gözükse de güzel bir oyunmuş. Kaliteli bir oyunmuş yani. Arkadaşlar bunu yükleyin bu arada, çok süper bir oyunmuş. Arkadaşlarıma da diyeceğim. Öteki iki arkadaşıma da diyeceğim. Yüklesin. Yüklesin. Ve kazanıyoruz yarışı. Dürürürün. Kazandık. Dürürürün. Ben şarjım bitmese kapatmazdım arkadaşlar video. 10 dakika boyunca oynardık. Ama şarjım bitiyor ya. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun.
O zaman bay bay. Başlığa ismi koyuyorum. Yükleyin abi. Süper bir oyun. Yükleyin. Daha oyun yükleyeceğim için şarjım da az olduğu için arkadaşlar bu videoyu burada kapatmak zorundayım. Hadi bay bay. Görüşürüz. 6 dakikalık çektik yine de. Hadi görüşürüz.